Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle <clears throat> Turbo Oğuz özel video çekiyoruz hani. Bir dakika. Pardon bir dakika. Biliyorsunuz hastayım. Ay. Ölüyorum. Turbo Oğuz bana demiş ki en kullanışlı evde ee, ne demiş? Ee, hayır. Şey yaramaz demiş. İşe yaramaz. Bir dakika ben şunu ayarlarını değiştireyim. Parkur yapmıştım en son. Ee, demiş ki bu şey işe yaramaz. Bok gibi demiş. Ee, anlanır. Enchantment table. Daha işe yarayabilir şeyler olabilir demiş. Turbo Oğuzcum video sana özel. Bir de aynı şeyi yapalım. Herkes biliyor. Ay, yani yanlış yaptım. Evet. Evet. Şöyle. Ee, ne gerekiyordu? Altın kazma hızlı şey yapıyor. Çapalıyor diye. Ve e, Turbo Oğuz'un en sevdiği yere geldik. Enchantment Table yerine neye koyabiliriz? Turbo Oğuz'un Enchantment Table yerine daha işe yarar bir şey koyabilirsin. İşte Minecraft'ta en işe yarayan şeyi koyacağım. Aha, alın size. Turbo Oğuz'um umarım e, Enchantment Table'dan daha iyidir. Yani bence öyledir. Enchantment Table zaten hiçbir şey yaramaz. İlk baştan en iyisidir. Yes. Hatta dur. Bu da işe yaramaz. Hatta bu da işe yaramaz. Daha işe yarayacak bir şey koyalım. Hatta eve duvarları böyle kapayalım. Kapayalım. Evet. Çok işe yarar şeyler bulduk. Ne kadar yaratıcı, yaratıcıyız ya.
Evet. Evet. Kapıyı koyalım. Çok şey yarıyor vallahi ya. Artık bunu istediğim kadar gelişebilirim. Çok işe yarar bir ev. Turbo bana neden bunu önce söylemedin? Helal vallahi sana ha. Bin yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Al sana işe yarar bir şey. Nasıl ama? Havada zombilerden gelir. Ve dışarı çıkamıyoruz. Ne kadar hoş. <laughs> Sadece dışarı çıkamıyoruz. What the fuck say? Evet. Çok işe yarardı. Umarım beğenmişsindir TurboOğuz. Artık şu an serilerinde bu, ev, bu tür evleri yaparak çok gelişebilirsin. Adamsın ya. Hatta kapı yerine bunlar olsun. Evet. Evet, böyle. Evet, çok işe yarar bir ev. Helalim sana. Her neyse, teşekkürler. Boğazım ağrıyor diye söylüyorum. Bay bay.